Ben Niara Karaja, yabancı uyrukluyum. kırk iki yaşındayım ve e, doğalla çok yakınım. Yani doğaldan yanayım, doğalı çok severim. Ve Türkiye'ye geldim gelmez İstanbul'a D V S V-LINE keşfettim. Ve gerçekten benim için çok özel, benim için çok güzel bir e, mesle, meslektir. Çünkü e, e, botoksa karşı olduğum için hep hayatımda doğal bir şey aramak peşine düşmüştüm. Düştüm ve buldum diyelim. Ee, bu da D V S V-LINE kolajen ip protokolü. Ben e, kendim beş senelik uzmanım. Hatta dermatoloji uzmanıyım. Ve kendim için gerçekten e, dermatoloji uzmanı olduğum sayede gerçekten çok büyük bir avantaj kazandım D V S V-LINE ailesine girdiğim için. E, müşterimle alaka, müşterimin e, memnuniyeti, e, kolajen ip protokolünü anlattık, anlattıkça kimse inanmıyordu. Yani nasıl olabilir böyle bir şey gibisi falan ama gerçekten şu anda e, benim e, müşterim diye e, diyelim on müşterim, yirmi müşterim vardıysa bu D V S V-LINE kolajen ip protokolü daha da fazla yükseldi. Daha her gün aranmaktayım. E, keşfediyorlar beni. İster sosyal medyadan, ister YouTube'dan, isterseniz bizim e, memleketten bile, hatta ben size söyleyeyim. Hatta bir Gürcistan bile duydu e, ve beni arıyorlar, soruyorlar nasıl oluyor, gerçekten mi? Yani gerçekten, çünkü e, ben kendim ne botoks kullanıyorum ne dolgu kullanıyorum. Kolajen ip kullanıyorum gerçekten ve bu benim kolajen doğal e, ip, yani doğalım yani şu anda kendimi yani e, başkaları gibi robot gibi hissetmiyorum. Çünkü botoksu biliyorsunuz ama ben e, gerçekten yine de size söylüyorum ki yani herkese, yani uzmanlara da söylemek isterim ki bu D V S V-LINE'i keşfetsinler, öğrensinler. Gerçekten hem kazanç sağlayabilirsiniz daha iyi, hem müşteri memnuniyeti kazanırsınız daha fazla ve her zaman doğala yana olursanız. D V S ailesine teşekkür ederim gerçekten bana bu şansı verdikleri için, bu doğala girişimim için ve gerçekten bu sadece bunda bitmeyecek, buna inanıyorum. Daha da büyük şeyler başaracak D V S V-LINE Ailesi ve her zaman e, yürekle, kalbimle D S V-LİNE'in ailesinin arkasındayım ve bütün e, uzmanlarımızı da gerçekten davet edi-, ediyorum D S V-LINE ailesine keşfetsinler, araştırsınlar, bulsunlar. Teşekkür ederim.